Ben doğuda yaşadım babamın görevi nedeniyle. Sonra bir gün bizim lojmanımıza roket atarla saldırdılar. Roket atarla saldırılınca ortalık patladı, kan kıyamet. Benim arkadaşımın babası şehit oldu. Kim yaptı bunu dedik. Dediler ki P K K'lılar yaptı. Biz o anda P K K'dan nefret etmeye başladık. Ve ben o anda yedi yaşındaydım, sekiz yaşındaydım. Şimdi pedagoglar neleri konuşuyor? Çocuğun yanında gaz çıkartmayın falan diyorlar. Efendim bebeğin altını değiştirirken yüzünüzü ekşitmeyin, ileride özgüvensiz bir çocuk olur falan diyorlar. Peki siz yedi yaşında sekiz yaşında çocuğa nefreti yüklerseniz o çocuk ne olur? Ben mesela o nefrete hükmedebiliyorum ama peki hükmedemeyen ne olur? Her asker değil, kimseyi genellemiyorum, her kolluk kuvveti değil. Ama bazı kolluk kuvveti mesela bir kişi iki kişidir belki. Ama ne yapıyor? Evdeki sıkıntısını görevine yansıtıyor. Doğuda bir köye gidiyor, adamın birini hiç yoktan yere dövmeye başlıyor çocuklarının önünde. Şimdi çocuk babasını döven askeri görünce ne yapıyor? Nefret ediyor o askerden. Çocuk o yaşta daha nefreti öğreniyor. Sonra sen bugün siyasetçisin, milliyetçisin ve başka değerlerin var. Ne olursa olsun çıkacaksın ve bekadan, vatandan, milletten bahsedeceksin. O çocuğa ondan bahsedemezsin. Bugün H D P'li bazı gruplar gelip bana barıştan, karanfillerden bahsetmek isterler. Bana bahsedemezler. Çünkü ben de o nefreti çocukken öğrendim. Sonra bugün mesela e, bir milletvekili gözaltına alınıyor. Milletvekilinin yakın durduğu partinin yakın durduğu bir örgüt yüzünden ben o milletvekilinden mesela nefret ediyorum. Nefret edebilirim. Ama o görüntüleri izlerken milletvekili gözaltına alınırken çocuğu babasının gözaltına alındığı arabanın camına yaslanıp diyor ki babacığım burada ben varım diyor. Aynı benim babam gözaltına alınırken benim babama söylediğim gibi. Şu anda ben böyle düşünüyorum diye o çocuk da benden nefret ediyor. Ve ben de belki sadece benden nefret ediyor diye değil, bağlı olduğu örgüt yüzünden ondan nefret ediyorum. Bizim birbirimize çocukken öğretilmiş nefretlerimiz vardı ve bunu hiç babası evinden alınmamış, hiç binasına roket atılmamış, hiç babasını asker dövmemiş adamlar kullandı. Benim nefretimi bir başkası kullandı, siyaset yaptı, oy kazandı. O çocuğun nefretini bir başkası siyaset yaptı, oy kazandı. Ben o çocukla düşmanım ama bizim yerimize başkaları evde sıcak koltuklarından savaşıyorlar. Benim nefretimi başkaları nakite, başkaları oya çeviriyorlar. İşte benim burada anlamlandıramadığım konu bu.